Ben Nevzat Ekiciyim. Şemdinli, Hakkari Şemdinli Gelecek Parti İlçe Başkanıyım. Gelecek Parti İlçe Başkanıyım. Şu an bu saatten sonra Gelecek Partisi'nden istifa ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ederiz. Almış olduğunuz bu karar vatana, millete hayırlı olsun. Yani Gelecek Partisi'ndeki yöneticilerin istifa etmeleri, hatta bizim şu anda teşkilatımızın görüşmüş olduğu Deva Partisi'nde, İYİ Partisi'nde görüşmüş olduğumuz arkadaşlar var. Daha ötesini de söylemek isterim ki HDP'den dahi şu anda bizlere bir talep var. Ocak Partisi çünkü ocaktır. Herkesi kucaklamaktadır. Her bireyi, her neferi, Türkiye'de yaşayan bütün etnik kimliği ne olursa olsun herkesi bu çatı altında var edecektir. Ocak Partisi birileri Türkiye'nin altını boşaltmak için partiler kurup birileri bu partilerle Türkiye'yi bölmek istese de, Erdoğan'ı, hükümeti düşürmek istese de 15 Temmuz gecesi AK Parti Genel Merkezi'nde ölümüne nöbet tutan Osmanlı Ocakları yine bu ülke gündemiyle alakalı konulara canhıraş bir şekilde dahil olmuştur. Ocak Partisi'ni kurmuştur ve bugün Türkiye'yi bölmek isteyen bu kumpas partilerdeki arkadaşlarımızla bir araya gelmektedir. Bunlara işin gerçeğini anlatmaktadır. Bugün Nevzat Başkanımız da sağ olsun bu çizgide bizim duygu ve düşüncelerimizle hem beraberdir, fikren beraber hareket etmektedir. Bu anlamda da Gelecek Partisi'nden istifa etmiştir. Artık siyasi hayatı kendisini ilgilendirir. Biz de Ocak Partisi'nde de geri görev alabilir. Arkadaşlarımızın uygun gördüğü bir kendisine görev de verilebilir. Yani o kendi tercihidir. Biz Ocak Partisi olarak Türkiye'nin güçlenmesi için elimizden gelen her türlü fedakarlığa hazırız. Millet İttifakı biliyoruz ki bir başka ülkelerin egemenliğine, onların hizmetine hizmet etmektedir. Onların menfaatlerine hizmet etmektedir. Ama bir de Türkiye cephesi vardır. Biz Türkiye cephesinde olmaktan son derece mutluyuz, gururluyuz. Ocak Partisi'nin atamaları hızlı bir şekilde devam edecektir. 29 ayın 29'unda Diyarbakır'da, Diyarbakır annelerinin de orada yanında olacağız. Şimdiden tüm teşkilatlarımızı duyururuz. Sorunuz varsa alabiliriz.
Nevzat Bey merhaba. Gelecek Partisi'nden istifa ettiğinizi bildirdiniz. Neden başka bir partiye değil de Ocak Partisi'ni seçtiniz?
Şu an herhangi bir partiyi seçmiyorum. Şu an siyasi hayatımı kimseyi ilgilendirmiyor. O nedenden dolayı sadece şu an istifamı verdim.
Evet.
Bu zaman gösterir hangi partiyi geçiş yapacağız. Bunu şu an karar veremedik daha.
Ocak Partisi'ne geçmeyi düşünüyor musunuz peki?
Ocak Partisi'ne zaten bir siyasi hayatım olursa bundan sonra Ocak Partisi'ne Allah'ın izniyle oradan devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sizin var mı sorularınız?
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederiz kardeşim. Gel.
Buyur.
Gel.